Merhaba, bu videoda A K P içerisinde artık iyice su yüzüne vuran Abdülhamit Gül, Süleyman Soylu kavgasını ele alacağız. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Adalet Bakanı Abdülhamit Gül arasında neler oluyor, neler yaşanıyor? Hem bu ikili arasındaki kavganın perde arkasında neler olduğunu, bugüne nasıl gelindiğini, hem de A K P içerisindeki mücadelelerde bundan sonraki sürece muhtemel yansımalarını yorumlamaya çalışacağım. Ulaştığım bilgilerle kendi görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Öncelikle ne olmuştu? Hemen kısa bir özetini yapalım. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geçtiğimiz günlerde muhtarlara yaptığı bir konuşmada demişti ki muhtarlara hitaben, sen gece yık, mahkeme kararı arkadan gelsin, bizim arkamızdan gelsin demişti. Buna cevap mahkemelerin bağlı olduğu Adalet Bakanı'ndan geldi. Hükümetin bir diğer üyesi Adalet Bakanı Abdülhamit Gül önceki gün yaptığı bir konuşmada, değerli arkadaşlar, bizim rehberimiz hukuktur, bizim rotamız hukuktur, bizim kılavuzumuz hukuktur. Biz yapalım, hukuk arkadan gelsin değil, hukuk önden yürüsün, biz kendimizi ona göre ayarlayalım anlayışıdır hukuk devleti demişti. Daha önce de yine Süleyman Soylu ile Abdülhamit Gül sık sık medya üzerinden birbirlerine hedef almışlardı, hatırlayacaksınız. Çeşitli kereler, polemikler yaşanmıştı her iki bakan arasında. Süleyman Soylu'nun annesi hastanede tedavi görürken kırk beş gündür annem hastanede demişti ve bir fotoğraf paylaşmıştı. Ve o fotoğrafın altına gelen küfürlü bir yorum üzerine tweet atmıştı Süleyman Soylu ve demişti ki annemle paylaştığım fotoğrafımın altına küfürlü cevap veren alçak mahkeme kararıyla serbest bırakılıyor. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Bakan olsam ne yazar, ne yapmalıyım demişti. Yine buna cevap Adalet Bakanı'ndan gelmişti. Abdülhamit Gül Süleyman Soylu'yu hedef alarak, isim vermeden tabii ki, klavye başına geçip sosyal medyada bana her gün tutuklama siparişi verenlere sesleniyorum. Bu işleyişi beğenmeyen gider, itiraz hakkını kullanır ama yargıya parmak sallayamaz şeklinde bir cevabı olmuştu. Keza Sedat Peker'in ifşaatları üzerine yine karşı karşıya gelmişlerdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Habertürk canlı yayınına çıktığında Sedat Peker'in gündeme getirdiği Kutlu Adalı cinayeti üzerinden Peker'in kardeşi Atilla Peker'in gözaltına alınması gerektiğini, bir soruşturma başlatılması gerektiğini söylemişti. Ve burada savcıların resen hareket etmesi gerekir. Ne yapayım, bakan olarak ben mi soruşturma başlatayım anlamına gelen ifadeler kullanmıştı. Buna karşılık Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de burada hakim ve savcıların hukuka göre, kanunlara göre hareket etmesi gerektiğini ve kanunun dışına çıkamayacaklarını söylemişti. Buradan hareketle de şu ifadeleri kullanmıştı. Kanun uyguladığı için savcının hakimin hedef haline getirilmesi hiçbir şekilde mazur görülemez.
Uygulaması gereken mevzuatı uyguladığı için yargıya ithamda bulunulması hukuk devletinde alışık olunan bir durum değildir. Kanunu değiştirme ihtiyacı ortaya çıkmışsa, kanunda bir eksiklik olduğu düşünülüyorsa bu işlemin adresi bellidir diyerek meclisi işaret etmişti. Yani Süleyman Soylu'nun burada aslında hakim ve savcılardan ellerinde olmayan bir yetkiyi kullanmaları yönünde çağrıda bulunduğunu ima etmişti. Ona böyle bir göndermede bulunmuştu. Tamam, böyle polemikler yaşanıyor Abdülhamit Gül'le Süleyman Soylu arasında zaman zaman birbirlerine hedef alıyorlar, hedef gösteriyorlar ve medya üzerinden birbirlerine göndermede bulunuyorlar. Tamam, peki ama neden? Bunun sebebi nedir ve bundan sonra bu tartışma nereye evrilebilir? Şöyle ki bununla ilgili birkaç farklı görüş var. Aslında burada hukuk değil söz konusu olan. Hukukun en fazla ayaklar altına alındığı, hukukun en fazla çiğnendiği, istismar edildiği ve istiskal edildiği dönem bu dönem. Herhalde herkes, A K P'liler dışında hemen herkes bu konuda hemfikirdir. Ve böylesine e, hukuksuzluğun öne çıktığı devrenin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül. Belki de Bekir Bozdağ'la birlikte her zaman bu anlamda hukukun katledildiği bu dönemin bakanları olarak yad edilecek, anılacak isimlerden bir tanesi Abdülhamit Gül. Bu tartışma o yüzden de bir adalet tartışması, hukuk tartışması değil, siyasi bir kavga yürüyor. Parti içerisinde iki farklı anlayışın, iki farklı yaklaşımın, iki farklı kadronun bir mücadelesi söz konusu. Evet, burada şunu söyleyebiliriz. Abdülhamit Gül, Süleyman Soylu'ya göre bir nebze daha, bir ton daha, evet hukuk çiğnenebilir ama bu kadar ölçüsüzce olmamalı. Bu kadar ayaklar altında çiğnenerek yapılmamalı. Demokrasiden taviz verilebilir yeri geldiğinde ama bu kadar göstere göstere olmamalı. Ya da insan hakları ihlal edilebilir ama bu kadar e, işkencelerle, bu kadar bağıra bağıra veya bağırta bağırta olmamalı. Bu kadar e, kör gözüne parmak şekilde olmamalı. Bu kadar pervasızca olmamalı şeklinde düşünen, biraz daha ılımlı, biraz daha ölçülü olan bir e, anlayış var A K P içerisinde. Onun önemli sözcülerinden bir tanesi de Abdülhamit Gül. Buna karşılık Süleyman Soylu daha milliyetçi, daha sert, daha şahin, daha güvenlikçi, daha devletçi bir kanadın sözcülüğüne soyunmuş durumda, temsilciliğine soyunmuş durumda. Burada tabii ki M H P ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye daha yakın bir yerde duruyor Süleyman Soylu. Kadrolaşmada da karşı karşıya geliyor bu iki anlayış. Zaten kavganın bir diğer sebebi o. Birincisi bu politika farklılığı, bir nebze olsun. Ee, söylem ve dil farklılığı, retorik farklılığı. İkincisi de kadrolaşmaya bakan tarafı var devlet içerisinde.
Ee, özellikle emniyet ve yargıda ülkücü kadrolaşmanın, M H P'nin Cumhur İttifakı'na dahil olmasıyla birlikte ülkücü kadrolaşmanın has safhada olduğu biliniyor. Ülkücü kadroların önü açıldı bu dönemde. Buna karşılık Abdülhamit Gül milli görüş kökenli bir siyasetçi olarak, Milli Görüş partilerinden gelen bir bakan olarak Abdülhamit Gül özellikle kendisine bağlı bulunan adalet camiasında, yargı e, kurumlarında biraz daha ülkücü kadroları milli görüşçü ve hak yoldan gelen isimlerle dengeleyen birisi olarak öne çıkıyor. Hak yol cemaatinden gelen yargı mensuplarıyla dengeleyen, dengelemeye çalışan birisi olarak öne çıkıyor ve bundan dolayı da M H P kadrolarının tepkisini çekiyor. Bir diğer sebep, gazeteci Barış Pehlivan yazdı. Takip etmişseniz bileceksiniz. Ee, Saadet Partisi'nin Cumhur İttifakı'na dahil edilmesiyle ilgili yürüyen bir süreç var. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Oğuzhan Asiltürk üzerinden Saadet Partisi'ni Cumhur İttifakı'na dahil etme çabalarını yürütüyordu. Fakat Oğuzhan Asiltürk hayatını kaybetti. Ama e, Saadet Partisi geleneği içerisinden gelen, Milli Görüş geleneği içerisinden gelen Abdülhamit Gül'ün hala Saadet Partisi'ni Cumhur İttifakı'na dahil etmek üzere çalışmalar yürüttüğü yönünde bilgiler var. Barış Pehlivan da bunları yazmıştı. Buna karşılık Devlet Bahçeli'nin ve M H P'nin bundan rahatsız olduğu, bunu istemediği, A K P'nin politikalarını ve Recep Tayyip Erdoğan'ın politikalarını tek başına kendilerinin domine etmek istediği, yönlendirmek istediği, Erdoğan'a tek başına kendilerinin etki etmek istediği, bu yüzden de Saadet Partisi'ni dışarıda tutmak istedikleri yönünde bir takım kulisler mevcut. Bundan dolayı da e, Abdülhamit Gül'ü hedef aldıkları konuşuluyor. Süleyman Soylu da burada dengeleri çok iyi okuyan, kendi varlığını biraz da e, Cumhur İttifakı içerisindeki dengelere borçlu olan, Devlet Bahçeli'nin desteğine borçlu olan Süleyman Soylu burada da Bahçeli'den yana bir duruş sergiliyor ve Abdülhamit Gül'ü Bahçeli ile beraber hedef alıyor. Kendi partisinin bakanını M H P ile birlikte hareket ederek hedef alıyor, zayıflatmaya çalışıyor, gözden düşürmeye ve yıpratmaya çalışıyor diyebiliriz. Bunun dışında ben sizlerle bazı kulis bilgileri de paylaşacağım. Zaten kapakta da gördüğünüz ifade bir ifade var. Onu paylaşmak istiyorum. Benim ulaştığım bilgilere göre Abdülhamit Gül hem parti içerisinde, gerek parti içerisinde gerekse yargı camiası içerisinde, adalet bürokrasisi içerisinde hiç çekinmeden Süleyman Soylu'yu eleştiriyor. Hatta Soylu'dan nefretle bahsettiği, ona karşı nefret duyduğu artık herkesin dilinde bilinen bir gerçek ve şöyle konuştuğu Abdülhamit Gül'ün: Süleyman'a göre herkes terörist.
Bizi mahvetti, partimizi mahvetti şeklinde tepki gösterdiği ve bunu yüksek sesle dile getirdiği aktarılıyor. Neyi kastediyor peki? Süleyman'a göre herkes terörist derken, yani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu kastederek söylüyor. Veya bizi mahvetti derken neyi kastediyor? Şunları. Az önce de ifade ettiğim gibi Abdülhamit Gül parti içerisinde bir ton daha ılımlı, bir ton daha hukuktan yana, demokrasiden yana, reformlardan yana bir çizginin temsilcileri arasında. E, kurunun yanında yaşın da yandığını seslendiriyor Abdülhamit Gül. Hatırlayacaksınız, daha önce yaptığı bir konuşmada yargı mensuplarına şöyle seslenmişti. Hiçbir yerden emir, talimat almayın, beklemeyin. Sadece hukukun emrettiği, vicdanınızın emrettiği kararları alın. Bu yönde hareket edin şeklinde çağrılarda bulunmuştu. Bu süreçte yapılan bazı operasyonların, bazı tutuklamaların ölçüsüz olduğunu düşündüğü, kurunun yanında yaşın da yandığını düşündüğü, fazla ileriye gidildiği, fazla hukuksuzluk yapıldığı, fazla e, insan hakları ihlallerine imza atıldığını düşündüğü ve bunu seslendirdiği anlatılıyor Abdülhamit Gül'ün. Şimdi ben aynı zamanda parti içerisindeki o anlayış, o yaklaşım ve kadroyla ilgili daha etraflı bir video yapacağım. Süleyman Soylu'yla Abdülhamit Gül arasında yaşanan kavganın bir sebebi ve belki de en önemli sebebi o. Oraya yönelik parti içerisindeki şu anda yaşanmakta olan bazı kırılmalara ve gelişmelere bakan yönleri var. Oraya yansıyan yönleri var bu kavganın, bu tartışmanın. Soylu ile Abdülhamit Gül arasındaki bu sürtüşmenin oraya bakan tarafları var. Onları bir sonraki videoda daha etraflıca ele alacağım. Çünkü apayrı bir video olmaya hak eden gelişmeler var orada. O gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ama kısaca burada bir cümleyle ifade etmem gerekirse, Soylu'ya, Süleyman'a göre herkes terörist, bizi mahvetti derken sadece kendi görüşünü dile getirmiyor Abdülhamit Gül. Orada bir başka damarın, bir başka e, ekibin, kadronun ve zihniyetin görüşünü de dile getiriyor diyebiliriz. Soylu'nun hukuku hiçe sayması, adaleti hiçe sayması, bu noktada çok pervasız bir dil kullanması, son derece agresif tavırlar sergilemesi, agresif bir dil kullanması, önüne gelen herkesi terörist ilan etmesi, tamamen devletçi ve şahin bir bakış açısıyla İçişleri Bakanlığı'nı yönetmesi ve operasyonlara bu şekilde yaklaşması, e, yeri geldiği zaman e, mahkeme kararlarının, hukukun çiğnenmesi yönünde açıkça çağrıda bulunması, bir İçişleri Bakanı olarak bu yönde çağrıda bulunması rahatsızlık oluşturuyor. Tabii ki M H P ile birlikte hareket etmesi de rahatsızlık oluşturuyor. Buna karşılık artık biraz frene basılmasını isteyen, daha farklı politikalar izlenmesini isteyen yaklaşımlar da söz konusu. Dediğim gibi onları da bir sonraki videoda ele almaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, iyi günler.